Arkadaşlar merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Nasılsınız? Bu videoya başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Bana ulaşmak ister, sorularınız olursa sorabilir. Aşağıya YouTube'da yorum kısmına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Bugün sizlere İsveç'te vergiler, maaşlar ve İsveç'te nasıl iş bulabilirsiniz? Biraz onlar hakkında konuşacağız. Ve ayrıca videoya başlamadan önce burada İsveç'le alakalı çektiğim birçok videoya erişebilirsiniz. Market fiyatları olsun, İsveç'te yaşam hakkında burada göstereceğim, sıralayacağım. İlgilenirseniz izlersiniz zaten. Sorularınız olursa çekinmeden sorun. İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar burada İsveç'te asgari ücret vergiler çıktığı takdirde ortalama 13.000 SEK civarına denk geliyor. Bu vergilerde tabii vergi dilimi, maaş dilimi bulunmakta. O vergi dilimleri artıyor maaşın yüksekliğine göre ama normal asgari ücrette ortalama %30-32 civarında bir vergi olmakta. Yani normalde 13.000 SEK net kalıyorsa zaten ortalama da 20-22.000 herhalde civarına denk geliyor. Brüt asgari ücret maaşı. Kur farkını Türk lirasına veya dolara, euroya çevirmiyorum. Kendiniz çevirebilirsiniz çünkü sürekli kurlar değişiyor. Onun için yani bu videoda vermenin anlamı yok. Siz belki 6 ay, 1 yıl sonra bakacaksınız. Ona göre kendiniz hesaplayabilirsiniz. Şöyle diyeyim. Mesela siz işçi vizesine başvurdunuz ve iş vizesi aldınız. Bunun için tabii ki bir işvereninize olması lazım. Mesela siz ne şirketi diyelim? Bir barda garson olarak çalışacaksınız veya bir otelde resepsiyonda çalışacaksınız değil mi? Eğer siz bu işten sık mesela resepsiyonda çalışıyorsunuz. O alanda, o spesifik alanda bir çalışma izni aldınız. O işten sıkılıp ayrılmak istediğinizde sizin sadece 3 ayınız bulunmakta. 3 ay içerisinde yeni iş bulmanız lazım. Eğer 3 ay içerisinde yeni iş bulamazsanız deport edilirsiniz. Çalışma izni size sadece o alanda çalışma izni verebilir. Yani siz bir resepsiyonda çalışıyorsunuz, otelde gidip inşaatta çalışamazsınız maalesef ki. Normalde buraya geldiğinizde siz ilk oturuma başvurduğunuzda size 2 yıl verilir. Gene dediğim gibi o çalışma izni, oturma izni sadece sizin oturmanıza zaten izin veriyor ama çalışma alanı olarak aynı alanda çalışmanıza sadece izin verir. Farklı alanda çalışamazsınız. Sonrasında gene 2 yıl verirler büyük ihtimal. Oturuma genellikle böyle oluyor. İlk 2 yıl verirler, sonra gene 2 yıl uzatırlar. Bir de şöyle diyeyim, İsveç'te siz bir iş başvurusunda bulundunuz. Mesela sizi işe aldılar değil mi? Ne oluyor işte sonra buradaki şirket size çalışma izni çıkartıyor, sonra davetiye yolluyor, siz vizeye başvuruyorsunuz. Şimdi bu ortalama süreç 6 ay sürmekte.
Bu süreç başladıktan itibaren eğer siz İsveç'e gelirseniz işleminiz kabul olmuyor. Yani bu süreç içerisinde sizin İsveç'e girmemeniz gerekmektedir. Peki nasıl iş bulabilirim derseniz belli başlı yöntemler bulunmakta. Bu bizdeki işçi bulma kurumu gibi buranın da işçi bulma kurumu bulunmakta. Burada ismini bırakacağım. Oranın işçi bulma kurumuna siz genel olarak başvurularınızı yapıyorsunuz. Belli o sizin alanınızda eğer hani size yeterli kalifiye değilseniz size zaten dönüş yapılıyor. Bu şekilde işçi bulma kurumu aracılığıyla siz işlere başvurabilirsiniz. Bu bir yöntemdir ama eskiden çok popülerdi ama şu an daha çok başvuru yöntemi kesinlikle daha çok böyle özel sektöre kaymış diyebilirim. Ve şu an şey diyeyim, recruitment company diye geçiyor. Yani işe alma şirketleri var. Mesela bu herhangi bir şirket olabilir. Kurumsal, küçük ölçekli, normal, bireysel şirketler olabilir, küçük büyük. Artık mesela bu dediğim birçok şirket artık işe alımlarda kendileri uğraşmak istemiyorlar ve gerçekten doğru insanı en kısa zamanda bulmak istiyorlar. Bunun için bu işe alım şirketlerine para ödüyorlar. Onlar asıl şirketler yerine işe alım yapıyor ve bu şekilde işe alınıyor. Mesela Türkiye'de böyle şirketler bulunmakta. Eğer aklıma gelmiyor, bulursam logolarını ve isimlerini veririm zaten. Dünyanın her yerinde bu gibi şirketler bulunmakta. Yani siz bu aracı şirketlere başvuruyorsunuz ve bu aracı şirketler sizden kesinlikle para istemez. Bana yazan çok var. İşte şu iş var, şu kadar para vermem lazım. İşte 1000 euro, 2000 euro çalışma izni düzeltecekler. Bunlar illegal arkadaşlar. Bundan bahsetmiyorum. Benim dediğim bu recruitment company'ler, yani işe alım şirketleri ana iş veren, yani ana işe alan şirketler tarafından ödeme yapılıyor ve siz sadece mülakatlara gidiyorsunuz. Geçerseniz ya direkt ana şirket o aracı şirketin kabul ettiği kişi alıyor veya mesela 20-30 kişi başvuruyorsa 2-3'e düşürüyorlar bu potansiyel işe alınacak kişileri ve o 2-3 şirket ana şirketle görüşmek amacıyla mülakata giriyor. Bu aracı şirketler vasıtasıyla da işlere başvurabilirsiniz ve bu şirketlerin web sitelerinde birçok iş ilanı her gün yayınlanmaktadır. Veya son diyebileceğim noktada sizin direkt şirketlere başvurmanız. Yani bildiğiniz iş ilanını veren sitelere gireceksiniz. Ne bileyim Glassdoor.com, LinkedIn, bu tarz dünyanın en büyük iş bulma web sitelerine girdiğinizde zaten global ölçekte çalıştıklarından dolayı istediğiniz ülkeyi filtreleyebiliyorsunuz. Zaten Google'a yazsanız iş ilanı diye İsveç her türlü çıkacaktır. Yani direkt başvurularınızı yapabilir, CV'lerinizi yollayabilirsiniz. Bu şekilde başvuru yapabilirsiniz. Sadece kalifiye eleman değil, normalde birçok alanda gerçekten hani nitelikli tecrübesi olan iş insanlarına ihtiyaç bulunmakta. Şimdi tecrübe, şimdi soru soracaksınız işte ben üniversite mezunuyum ya da ben oraya gelmek çalışmak istiyorum, ne yapmalıyım? Arkadaşlar bu dediğim gibi size bir insanın sponsor olabilmesi için o sponsor olmasına bir neden vermeniz lazım. Yani ki çünkü size para harcayacak çalışma izni için zaman, yani markette Avrupa'da o kadar kişi varken niye sizi alsın? Yani onu da düşünmeniz lazım. Bunu da kafanızın bir tarafında koyun ona göre ve bundan önceki bir videomu da izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. İsveç'te İsveç dilini bilmeden çalışabileceğiniz 6 iş dalı adında bir video yapmıştım. Belki onlar da size yardımcı olur ama dediğim gibi iş bulmak önemli değil, çalışma izni önemli. Çalışma izni de dediğim gibi sadece o aldığınız alanda çalışmanıza izin verir. Bu İsveç dilini bilmeden çalışabileceğiniz alanlardaki iş alanları genel olarak partner şirketler aracılığı yapılmakta olup onlar kesinlikle çalışma izni size çıkarmıyorlar. Sizin çalışma izninizin olması lazım. Bu da nasıl çıkar? Ya evlenirsiniz ya buraya üniversite öğrencisi olarak gelirsiniz ya Sambo vizesiyle gelirsiniz. Onunla alakalı da bir videom bulunmakta. Sambo vizesi de evli olmanıza gerek yok. Sevgiliniz varsa bile beraber yaşıyorsanız o da geçerli oluyor. Onunla ilgili videoyu da buraya bırakacağım, izlersiniz. Veya onun haricinde dediğim gibi kalifiye elemansınızdır, tecrübeniz vardır. Şirketler sizle ilgilenir, size sponsor olurlar. Veya mülteci olarak gelirsiniz, İltica edilir. Bununla alakalı çok fazla bir bilgim yok ama bunu da internette çok rahatlıkla bulabilir. Eğer profesyonel bir yardım almak istiyorsanız göçmenlik avukatlarını da danışmanlık alabilirsiniz. Şimdi diyeceklerim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Hala beğenmediyseniz beğenin, yorum yapmayı unutmayın. Ki bizim videolarımız hem siz takip ediyorsanız sizin takip listenizde ön sıralara çıksın. Çünkü takip etseniz bile ben yeni video paylaştığımda eğer beğenip yorum yapmazsanız YouTube algoritması sizin benim videolarımla ilgilenmediğinizi anlayıp maalesef ki göstermiyor takip etseniz bile. Ki hem de desteklerinizi eksik etmeyin ki ön planlara çıkalım. Teşekkür ediyorum. Burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Ayrıca bana ulaşmak isterseniz Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.